Onlar da bana güzel hasar verdiler. Ben hala güzel hasar veriyorum. Onlar da güzel hasar veriyorlar. Benim can basmam var. Güzel. Hayır. Tamam. Yakala onu kanka. Kes götünü. Kes götünü onun. Bırak bana. Bana bırak. Bana bırak. Tamam. G G V P. Güzel. Şunları aldım. Oha lan ne ara geldin oğlum. Ne ara geldin be yeğenim. Oğlum nasıl internet bağlantısı yok lan? Kafayı mı yediniz? Ne demek internet bağlantısı yok? Ne demek Şakir? Sen bana nasıl Şakir dersin lan? Oğlum benim de hasarım güzel, gerizekalı. Şakir'e çay yok. Sana da veririm hasarı. Oy güzel zıplattı. Güzel zıplattı. Vur ona. Vur ona. Devam et. Devam et. Çık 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 çık. Kaç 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 kaç. Kanka sen çok güzel oynuyorsun ya. Sen sen bir dünya markasısın be bebeğim. İnternet yok güvenli diyor hala, beni çıldırtıyorsun bak. Bak. Bak sinirleniyorum ama. Kanka bir dakika. Kanka bir dakika. Kanka bir dakika. Ay asist masist bir şey alsaydım ondan var ya iyi olurdu ya. Aha. Ya yine geldi tipini sevdiğim. Vur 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 vur. Lan ultisi duruyormuş bunun ya. Dalalım bunlara, dalalım dalalım. Dal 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 dal. Güzel hasar veriyorsun kanka. Ben devam ettim. Güzel. Ben onu kaçırmam. Siz rahat olun zaten. Heh ya bunu yapacağız oğlum. Ormancıysan ormancı oynayacaksın. Geleceksin bize burada yardım edeceksin. Ne demek Şakir? Sen bana nasıl Şakir dersin lan? Ne diyeyim? Mahmut mu diyeyim? Tamam çık yere, ben alırım kuleyi. Oradan altınımı alayım. Kuleye vursana oğlum. Niye minyona vuruyorsun? Ulan. Gir kanka. Gir kanka. Adamsın sen ya. Oğlum sen ne kadar güzel oynuyor lan herif. Dur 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 dur.
Ay ben niye alamadım onu? Kankam gördüm orayı. Aa, o da gitti ya. Onu da master aldı. Bize baş düştü buradan. Çok fena ezdik ama. Fena ezdik, fena fena. Çok fena ezildiler. Böyle bir eziliş yok lan. Baksana daha ilk tam almadan ikinci kuleye geldim. Vi daha görmedi burayı. Daha nerelerde Allah bilir. Şöyle ulan ikisinin de arasından geçmez ya. Oğlum benim hasarım güzel. Manyak. Vi nerede? Vi beni görmez inşallah burada. Şu maviyi rahatça alırım. Şunu rahatça bir alayım. For Erzincan. Kanka çok iyisin. Bak yemin ediyorum çok iyisin. Geldim geldim geldim. Geliyoruz oraya. Dal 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 dal. Devam devam devam. O bende. Diğeri nerede? Diğeri de öldü. Oğlum durun bari bir item alalım da oyun öyle bitsin manyaklar. Bu kadar hızlı oyun biter mi? Çok acımasız olur bak. Hadi ben de gidiyorum Beycan. Kanka aslında ejder alabilirdik be. Daha. Şey Zed'i orada gördüm ben. Ay oradalarmış bak. Oradan vuruyorlar gavurlar. Yani bunu ben görüyorum. Aha bu bana denk getirdi, sıçtım. O bu da denk getirdi. Ulan hepsi bana çalışıyor. iki dakika oyundan koptuk, neler olmuş ya. Oğlum soru vermeyin ha. Video yedi dakikadan aşağı oldu. on dakikadan aşağısını yüklemiyorum. Oğlum ne oynuyorsunuz lan? Çok fenasınız ha. Fenasınız, başa belasınız. Sana yakın oynayayım da kanka sen, senin ne yapacağın belli olmuyor. Kanka burada da minyon kalmamış. Geliyor. Oy. Oğlum ne hasar veriyorum lan. Vur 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 vur. <laughs> Kestim lan herifi.
Devam et buna da. Devam et, devam et, devam et. Oo, kanka sakin ol. Çok hard bir oyun oldu. Aşağıda neler oluyor? Neler oluyor orada? Ay gittik skill'i nereye attık? Aha. Lan sen o skill'i atmadın mı daha? Devam et kanka. Devam et. Bunları bırakma. Bunlar bizim bizim. Bu benim. Evet bu da. Oğlum çok hızlı koşturuyor lan. Yakala şunu yakala. Güzel. Hadi bitirelim artık. dokuz dakika olmuş. üç beş dakika kessek zaten. Yani on dakikaya vurdururuz onu biz bitirene kadar. Ya sen sen o o hero'yla ayrı ittirme yapabileceğini mi sanıyorsun ya? Geri zekalı. Geliyorum bak, geliyoruz geliyoruz. Sen öldün, niye nasıl savaşıyorsun hala, ben onu. Allah akıl fikir versin. Ne baron oğlum, oynayın gitsin ya. Bunu bana salsanıza kanka. Ben alabilir miyim bunu? Aa güzel, ben aldım. Gördüm orayı. Gördüm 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 gördüm. Devam. Devam devam. Korkma korkma korkma. Bunlar bir şey yapamaz. Ah bir de ben kill. Aa da devamı da var. Hmm. Herifin dörtte dördü vardı. Galiba birini ben çaldım. Yok çalmamışım. Devam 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 devam. Oğlum ne takım, takıma bak lan. Lan böyle takım olsa ben oyumu kaybederim manyak. İşte aradığımız kan bunlar ya. Devam. Continue. Devam. Güzel satıyorlar. Güzel satıyorlar. Ne oldu? Niye bunun geri çıktı bizim takım? Ya bırak geri çıkmayı, dalalım şunları parçalayalım ya. Aha. Vur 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 vur. Devam. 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 Bitirelim. Yani vurup durma bana. Oğlum. Oğlum. <laughs> Lan oğlum ne salak. <laughs> Herkes mi kule öldü? Vallahi herkes kule. Şurada birisi var yalnız. Geldim geldim geldim. Sana da geldim. Sana da geldim. Tamam. Nerede öldün kanka? Nerede? Şunu alabilir miyim?
Bilerek üst kuleyi falan açmıyorum. Daha açayım ama ya, minyon gitmesin. Oha lan. Gördüm kanka seni de. Bilerek gelmiyorum ya. Gelsem şimdi çok fena hasar vereceğim de. Geldim geldim geldim. Oy ne vuruyor lan? G G.